Bu uçağa bineceğim.
Maya çok güzel gözüküyor değil mi? Hadi gel gidelim bakalım. Koş koş koş. Gel hadi. Elsa'yı ama almazlar galiba Maya uçağa. Düşebilir diye. Neyse orada kabine bırakırız. Hadi gel gidelim bakalım. Önce boyuna bakalım. Maya inanmıyorum. Bak. Gördün mü, kırmızıda kaldın. Boyun bu kadar olması lazım. Senin boyun bu kadarcık. Buralarda kaldın. Giremezsin Maya. Olmaz. Küçüksün sen daha Mayacığım. Gel bakalım.
Ama ben yeşil olduğu zaman
O zaman evet, o zaman alacaklar seni. Gel bak, duruyor şimdi uçak. Ay çok güzelmiş Maya ama üzgünüm.
ya alacaklar beni.
Hayır Maya, almazlar seni. Gel hadi. Bak tehlikeliymiş senin için. Gel Maya, olmaz. Hadi gel başka oyuncağa binersin.
Abi beni de alar mısın?
Seni de alar mıyız? Boyunu ölçmemiz gerekiyor önce. Ölçelim mi boyunu?
Ölçer misiniz? Biz de ölçtük birazcık kenarda ama bilmiyorum Maya. İnşallah olur bakalım. Bak ölçsünler Maya boyunu. Git bakalım. Oluyor mu?
Maalesef.
Maya olmuyormuş.
Bir sene sonra.
Seneye geldiğimizde tamam mı?